Girişlerinde, bina girişlerinde falan kullanabiliriz. Yani şu şekilde bir ev girişi yapalım hemen e, hızlı bir şekilde. Şurayı ev evin girişi olarak düşünün. Şurayı da ev olarak böyle hayal edin arkadaşlar. Bu taraflar e, evin işte kalan yerleri, evin arka tarafı. Şimdi girişine kapıyı nasıl koyuyoruz biliyor musunuz? Şu şekilde değil. Bu şekilde kapıyı koymuyoruz. Bu asla olmaz. Şöyle e, geliyoruz iç tarafa bakın. Yani şu arkadaki bloğun üstüne gelecek şekilde kapımızı koyuyoruz ve artık e, işlemimize başlayabiliriz. E, bir bug'dan yararlanacağız arkadaşlar. Bu yüzden hani uzun bir işlem yapacağız. Dikkatli izleyin, karıştırmayın sakın. E, şuraya arkadaşlar e, yani şu ikinci e, kattaki yere, ikinci bloğa daha doğrusu ikinci yükseklikteki bloğa e, şöyle blok ekliyoruz. E, kapının arka tarafına, yani şöyle girişin arka tarafı, evin iç tarafına yani yapıyoruz bu işlemi. E, karıştırmayın diye bunları belirtiyorum arkadaşlar detaylı bir şekilde. E, bu bloğu koyduktan sonra bunun üstüne e, bir tane ray koyuyoruz. E, bu şekilde düz durmaması gerekiyor. Yani hani şöyle yan durması gerekiyor. Bakın bir blok ve ray yardımıyla onu yanlıyorum. Daha sonra bunları kırıyorum ve zaten öyle yan kalıyor. E, daha sonra bunun üstüne işte e, T N T'li minecart'ımı koyuyorum bu şekilde. E, ve bunun da üstüne bir blok yardımıyla yine bir blok daha çıkıyorum ve bunun da üstüne tekrar e, aynı işlemi yapacağım. E, şöyle ray koyacağım. Tekrar bunu böyle yanlayacağım. Ve sonra bunları kıracağım. Evet, bu da böyle kalmış olacak ve buraya da bir minecart T N T koyacağım. E, pardon, T N T'li minecart koyacağım. E, ve arkadaşlar e, tek yapmam gereken artık şuralara chest koymak. Şuraya bir chest koyuyorum ve bunun üstüne tekrar bir blok çıkıyorum ve bunun da üstüne bir chest koyuyorum. Yani minecartların yanına e, birer tane chest koyuyorum. E, daha sonra arkadaşlar bakın. Bunlar hani şöyle biraz çıkık ya dışarı doğru. Bunları olabildiğince şöyle düz bir şekilde içeri ittiriyorum. Olduğu kadar artık şöyle içeri doğru ittiriyorum. Bakın azıcık itildi. Şunu da aynı şekilde azıcık şöyle dur. Heh. Şöyle ittiriyorum. Bakın zaten içeri girmiş olduğunu e, şuralarından anlıyorsunuz. Yani içeri, içeri doğru itildiğini anlıyorsunuz bu chestlere e, girilmiş görüntülerinden. E, bu şekilde arkadaşlar işlemimiz tamam. Hani buradaki bug'dan yararlanma işlemimiz tamam daha doğrusu. Artık yapmamız gereken e, tam bu e, minecart'lı şey T N T'li minecart'ların altına e, şey yapmamız gerekiyor. E, bir tane daha güçlendirilmiş ray koymamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar koyacağız bunu. Yani daha demin yan yan koyduk ya, bunu düz şekilde koyacağız. E, bu da eğer burada hani tam tersine yan durursa, hani şu şekilde durursa e, ne yaparsınız? Bu şekilde gelirsiniz, buraya bir tane şey koyarsınız, ray koyarsınız ve aynı şekilde bunu da düzlemiş olursunuz. E, aynı taktikle. Daha sonra e, bunu buraya bırakıyoruz. E, hiçbir şey koymuyoruz üstüne, sakın bir şey koymayın. Ve bunun alt tarafına arkadaşlar, yani şu şekilde altındaki bloğa e, bir tane redstone torch koyuyoruz. Daha sonra bakın e, buraya koyduktan sonra e, buraları artık kapatabiliriz. E, tek yapmamız gereken şuradaki e, taş blokları arkadaşlar kırmamız veya artık bu blokları ne olarak